Ee, şimdi Erzurumlardan biraz daha güneye inelim. Kahramanmaraş'a gidelim. Karşımızda Ata Gündüz Kurşun var. Ata oradaki atmosferi bizimle paylaşacak. Ata, söz sende.
Zeynep Bayramoğlu, teşekkür ediyoruz. Milli mücadele ateşin, ateşinin yakıldığı yerdeyiz. Kahramanlar şehrindeyiz. Edeler, Edeler diyarındayız. Kahramanmaraş'tayız bugün A Haber ekibi olarak ve on iki Şubat Belediyesi'nin etkinliğindeyiz. Ramazan etkinliğindeyiz ve an itibariyle de top patladı diyebiliriz. Ezan okundu diyebiliriz. Çünkü saat yirmi sıfır beşteydi. Bugün için iftar vakti. on iki Şubat Belediyesi üç yüz yetmiş beş bin nüfuslu bir belediye. Oldukça büyük bir belediye, merkez belediye ve on altı bölgede iftar programı düzenleyecek Ramazan ayı boyunca ve yaklaşık yüz bin kişiye ulaşılması hedefleniyor. İftar çadırı kurulmayacak on iki Şubat e, ilçesinde. Peki bunun nedeni ne? E, vatandaşların ayağına gidecek diyebiliriz. Çünkü belediye ve hayırsever e, iş adamlarının vatandaşların katkılarıyla hazırlanan yemekler mahallelerde vatandaşlarla buluşacak ve e, bütün personel de, belediye personeli de orada vatandaşlarla birlikte olacak diyebiliriz. yirmi dört bin gıda paketi de dağıtılacak. Ayrıca daha önce yine on iki Şubat ilçesinde Camimiz Bir, Gecemiz Bir projesi vardı ve Ramazan ayıyla birlikte bu proje aslında daha da bir anlam kazandı diyebiliriz ve bu proje kapsamında Perşembe geceleri yatsı namazdan sonra da yirmi beş bin vatandaşa çörek ve gül lokma, ayrıca gül suyu ikram edilecek. Ee, yanımızda on iki Şubat Belediye Başkanı Sayın Hanefi Mahçiçek var. Efendim hoş geldiniz A Haber yayınına.
Teşekkür ederim. A Haber yayın olarak sizlere de ben hoş geldiniz diyorum.
Ee, çok teşekkür ediyoruz. Ezan-ı Şerif de okundu. İftarlar da an itibariyle açılıyor. on iki Şubat ilçesinde nasıl başladı Ramazan ve nasıl devam edecek?
Evet, bildiğiniz gibi on iki Şubat Belediyemiz çok yeni bir belediye. Geçen yıl dört Nisan itibariyle tüzel kişiliğini kazanmıştı. Hiçbir şey yoktu aşağı yukarı, sıfır bir belediye. Ama süratle kurumsallaşmasını, yapılaşmasını sağladı ve hizmet üretmeye de başladı Allah'a şükür. Bu hizmetlerden bir tanesi de biraz sosyal nitelikte diyelim, Ramazan münasebetiyle yaptığımız hizmetler. Geçen yıl on beş mahallemiz, yaklaşık mahallemizde iftar programı düzenlen, düzenlemiştik. Yaklaşık yetmiş bin vatandaşımızla kucaklaşmıştık. Demiştik ki iftarımızı beraber paylaşalım. Bu sene de inşallah aynı programı biraz daha geliştirerek devam ettireceğiz. Belki bu sene inşallah ümit ediyoruz ki yüz bin vatandaşımızla kucaklaşacağız. İşte bu programın ilki Dün yapılmıştı. Bir ailemiz var bizim, on iki Şubat ailesi, yani çalışma arkadaşlarımız. Dün, dün onlarla beraber iftar yaptık. Bugün de ikinci bir ailemiz var, AK Parti ailesi, teşkilat ailemiz. Onlarla iftara, iftar, iftar yapacağız. Yarın, <laughs> yarın da muhtarlarımızla, biliyorsunuz da onlar demokrasinin ilk ayağı.
Yarından itibaren de mahallelere mi dağılacaksınız?
Yarın da onlarla iftar, e, iftar yapacağız. Sonra inşallah beldelere, yani daha önce belde olup da şimdi mahalle statüsüne kavuşan yerlere, yerlerden başlayarak on altı mahallemizde ortak noktalarda iftar programlarımızı devam ettireceğiz.
İftar çadırda kurmuyorsunuz değil mi Sayın Başkan?
Yok. Yani orada bizde her şey açık.
Az önce ben de söyledim ama.
Dolayısıyla vatandaşlarımız iftar programlarına açık olduğu için daha rahat geliyor. Herhangi bir sıkılganlık olmuyor. Bunun daha iyi bir e, program olduğunu düşünüyoruz biz. Dolayısıyla açık. Mesela biz inşallah sizler de şahitlik edeceksiniz. Bir programımızı bir stadda yapacağız, iftar programımızı. E, Batı Park stadında. Tahmin ediyorum beş altı bin tane Kahramanmaraşlı, on üç Şubatlı hemşehrilerimizle orada beraber olacağız, kucaklaşacağız.
Çok teşekkürler efendim. Bir, bir cümle eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, ben sizler bizlerle beraber oldunuz, zahmet ettiniz. Bütün A Haber çalışanlarına hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkürler efendim. Hayırlı iftarlar. Sağ olun. Evet, on iki Şubat Belediye Başkanı Sayın Hanefi Mahçiçek on iki Şubat'ın Ramazan'ını anlattı. Kahramanmaraş'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz tekrar İstanbul'a bırakıyoruz size Zeynep Bayramoğlu. Söz tekrar İstanbul'a bırakıyoruz size Zeynep Bayramoğlu.
Evet Ata, teşekkür ederiz. Ee, Karadeniz'e bağlanmadan